Arada X kişi olma şeklinde bir başlık aslında. Arada belli sayıda kişilerin bulunduğu bir durumda bir sıralama isterse, işte bir kümenin ya da bir topluluğun elemanların dizilişinde arada eleman bulunma durumları tek tek incelenir. Önce hiçbir koşul konulmayan elemanlar serbestçe dizilir. Daha sonra aralarda olması gereken elemanlar istenen koşula göre aralara yerleştirilir. Birazdan göreceğiz nasıl bir şey olduğunu. Dediğim gibi genel diğer başlıklarda şu gri zeminin altındaki kısımları ben bu sorudaki çözümü de anlatacağım. Siz kendi başınıza bir daha tekrar ederken video izlemek istemiyorsanız buradan bir daha bir tekrar edersiniz. Bir de mutlaka gençler, bakın gene söylüyorum. Durdurup kendiniz çözün. Durdurup kendiniz çözün. Dinleyin, durdurup kendiniz çözün. Dinleyin, durdurup kendiniz çözün. Kendinizin eylemin içerisinde olmasını sağlayın. Eğer aksi durumda gerçekten çok hızlı bir unutma mekanizmasına sahip olduğumuzdan dolayı anlamamış gibi davranacağız. Bakın otuzuncu soruda diyor ki şehir kütüphanesinde yan yana dizilmiş birden yediye kadar numaralı yedi çalışma masası vardır. Aralarında Ali, Necmi ve Muhittin'in de bulunduğu yedi kişi bu masalara oturacaktır. Her masada bir kişi olacak şekilde bu yerleşimlerin kaçında aşağıdaki durumlar gerçekleşir diyor. Ali ile Necmi'nin arasında tam iki kişi vardır. Ali ile Necmi'nin arasında tam iki kişi var. Şimdi gençler toplam yedi kişilik bir diziliş var ya. Bakın ben bu yedi kişilik dizilişi şöyle bir gerçekleştiriyorum. Ali ile Necmi arasında. Ali burada olsa Necmi burada olur. Aralarda iki kişi var çünkü. Bakın araya iki kişi olacak şekilde masa düzeni. Sonra Necmi bir sağa kaysaydı Ali de bir sağa kayacaktı. Necmi bir sağa kaysaydı Ali de bir sağa kayacaktı. Necmi bir sağa kaysaydı ki son masa artık bu, Ali de bir sağa kayacaktı. Yani bunların dört farklı düzeni var. Bakın burayı unutmayın. Kendi aralarındaki yer değişimi tabii hesaba katıyorum. iki faktöriyel ve geriye kalan kişiler, ki geriye kaç kişi kaldı? beş. beş kişi kalan yerlere kaç farklı şekilde sıralanır? beş faktöriyel farklı şekilde sıralanır. O da yüz yirmi çarpı sekiz dokuz yüz altmış yapar sorunun cevabı. Bakın bir daha anlatıyorum. Muhittin ve Necmi'nin arasında en az dört kişi olması. Hmm. O zaman gençler hemen şöyle. Şimdi biz tüm durum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. En az dört kişi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi toplam yedi kişiler ya. Necmi ile Muhittin arasında en az dört kişi dediği ya dört kişi olacak ya beş kişi olacak. Şimdi beş kişi ise demek ki hemen şöyle düşünebiliriz değil mi? Muhittin başta, Necmi sonda. Arada beş kişi var. Tek diziliş olur. Başka bir diziliş yok. Kendi aralarındaki yer değişimi var. iki faktöriyel. Kalan kişiler beş faktöriyel. Önce bunu unutma. Veya bakın hemen veya'sına girelim işin. Veya'sında şöyle bir ifade. Muhittin burada olur. Necmi burada olur. Yani arada kaç kişi oldu gençler? dört. E, Necmi'yi bir sağa kaydırdım. Muhittin de bir sağa kayar. Bakın ne yaptım? Arada dört kişi olacak şekilde bir sıralama gerçekleştirdim. İki tane farklı düzen mevcutmuş. O yedi masalı düzende iki farklı düzen oluştu. Çarpı kendi aralarındaki iki faktöriyel çarpı geriye kalan beş kişi beş faktöriyel farklı şekilde ne yapar gençler? Sıralanır deriz. Bakın bu bir durum Bu da bir başka durum. Veya, veya kavramında bakın dört çarpı beş faktöriyel. Burası da iki çarpı beş faktöriyel. Yani beş faktöriyel parantezinde altı çarpı beş faktöriyel. Bu da ne yapar gençler? altı faktöriyel yapar derim. Şimdi C seçeneğinde de Ali, Necmi, Muhittin her bir çift arasında en az bir kişi. Hmm. Yani bu üçlüden hiçbiri bir diğerinin hemen yanında oturmayacak. Bir diğerinin hemen yanında. Hemen. Gençler bu cümlenin karşılığı ne sizce? Bakın buradaki her bir çift arasında en az bir kişi vardır ifadesinde neyi öngörüyor bu? Yani yan yana gelmeyecek diyor. Aslında yan yana olmama. Yani bunların yan yana olmadığı durum sayısını istiyor bizden. E şimdi o zaman ister o yöntemle ister bu yöntemle çok rahat çözebiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın bunların yan yana olmadığı şu şekilde dizdim. Birer kaydırdım. Muhittin'i bir kaydırdım. Muhittin'i bir kaydırdım. Otomatik olarak diğerleri de bir kayacak. Otomatik olarak diğerleri de bir kayacak. Şimdi bu tabi bitmiyor. Arada bakın en az bir kişi olacak dediği iki kişi de olabilir arada. Şöyle bir yedi kişi dizdim. Bakın A, N, M buraya gelebilirdi. Değil mi? Şimdi bu yöntem biraz daha uzun. Ama ne demek istediğimi anladınız. Yan yana gelmesini istemiyorum. Şimdi o zaman bu yöntemi daha önce öğrendiğimiz yan yana olmama yöntemiyle çözmeye çalışırsak diğer dört kişiyi, değil mi? Toplam pardon. Toplam evet yedi kişiydi. Diğer dört kişiyi diziyorum ben. Bakın diğer dört kişiyi dizdim ben. Diğer dört kişi kendi aralarında dört faktöriyel farklı şekilde sıralandı. Şimdi Ali, Necmi ve Muhittin aralara yerleştirilecek. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane aram var. Bu beş aradan üç tanesini seçtim. beş aradan üç tanesini seçtim. Hangisini seçersen seç. Mesela bununla bu gitsin. Bu üçünü seçtiğimizi varsay. Bakın yan yana gelmediler. Çarpı bunların kendi aralarındaki dizilişi üç faktöriyel ne yaptı? Sonucu getirdi deriz. Gençler burası da yirmi dört çarpı on çarpı altı yüz kırk dört bin dört yüz kırk yapar sorunun doğru cevabı. Gençler umarım anlaşılmıştır. Hemen gene aynı. Bakın yukarıdaki görselde verilen sekiz bölmeli ışıklı panonun üç bölümünde mavi. Görüyorsunuz mavileri. Diğer bölümlerde mavi dışında beş farklı renkte ışık veriyor. Güzel. Panoda mavi yanan bölümler arasında mavi dışında sadece farklı bir rengin yandığı görseldeki gibi bir örnekleme. Kaç farklı görüntü oluşur diyor. Tamam, çok güzel. Mavi yanan bölümler arasında mavi dışında sadece farklı bir rengin olduğu. Sadece. Sadece bir renk istiyoruz. O zaman gençler şöyle değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın yedi yer var. Bu yedi yerde maviler, maviler arada bir farklı renk olacak şekilde dizilecek. Şimdi E mavi yanabilirdi, M mavi yanabilirdi, T mavi yanabilirdi. Yani buradaki sıralama işte geometri kelimesinin harflerinden oluşuyor. Mesela maviler yukarıdaki şekilde olduğu gibi böyle olabilir. Maviler bir sağa kaydırıp böyle olabilir. Maviler bir sağa kaydırıp şöyle durabilirdi. Bu üçünün yan yana olduğu, üçünün hemen şöyle farklı bir renk alalım. Böyle üçü dizilebilirdi o mavi renkler. Böyle dizilebilirdi mavi renkler ya da böyle dizilebilirdi mavi renkler. Toplam üç farklı konumları var bunların. Çarpı. Şimdi diğer renkler beş farklı renk, aralarda beş faktöriyel farklı şekilde ne olur? Sıralanır deriz. Pardon ya. Şurada gençler yedi yer sekiz yer olacak. Ben burayı karıştırdım. Tamam, şimdi anlaştık. Şimdi o zaman maviler bir sağa kaydığında bakın toplam durum sayısı üç değil, toplam durum sayısı dört şeklinde ifade edilecek. Toplam sekiz yerimiz var. Toplam geometri kelimesinin harflerinden sekiz. Biz sekiz yerlik yer açtık. Maviler hangi harfler ve aralarda birer boşluk olacak şekilde istendiğinde dört farklı konumları oluyor. Geriye kalan renkler kalan harflere beş faktöriyel farklı şekilde oluştuğunda bakın burası dört çarpı yüz yirmi. Bu da ne yapar gençler? dört yüz seksen yapar ki bu da cevabı dört yüz seksen olduğunu söyler. Şimdi üç aşağı beş yukarı gene. Yani aynı zihinde farklı hikayeler bularak konu anlatım kısmını ekliyoruz. Burada bir zihin yarattıktan sonra kazanım testlerinde ve Ö S Y M bakışlarda bu zihni yukarı çıkaracağız. Yukarıdaki görselde verilen şöminenin üzerine her biri aynı boyutta on tek çorap asılmıştır diyor. Bak dört tanesi kırmızı, altı tanesi kırmızıdan ve birbirinden farklı renkte diyor. Kırmızı çoraplar arasına kırmızıdan farklı renkte birer çorap asılmak üzere çorapların tamamı şöminenin üzerine kaç farklı renkte görüntü oluşturur diyor. Şurayı bir daha içselleştirelim. Kırmızı çoraplar arasına kırmızıdan farklı renkte birer çorap. Yani yukarıdaki sorunun bu on versiyonlu hali. E bu da gençler işte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakalım bir kaydırarak. Şimdi burası kırmızı, kırmızı, kırmızı. İki tane de diyebilirdi. Değil mi? Arada iki tane olurdu. Ya da bir tane olurdu. Sen iki tane olsaydı arada ne yapardın? Onu bir içselleştir. Bu şekilde kayarak bakın hemen bu soruda şunu içselleştirelim. Mesela kırmızı bir kaydığında otomatik olarak diğerleri de bir kayacak. Yani kırmızı buraya geldiğinde diğerleri bir kayıyor. Kırmızı geldi, kırmızı geldi. Bakın toplam dört farklı diziliş var. Çarpı e diğer renkler kalan yerlere altı faktöriyel farklı şekilde ne olacak gençler? Sıralanacak deriz. Bu da yedi yüz yirmi çarpı dörtten iki bin sekiz yüz seksen yapar sorunun cevabı. Bu da bu şekildeydi. Şimdi bakın geldik bir sonraki başlığa. Bu da gene işte o permütasyon kombinasyon ilkesi içerisinde uyguladığımız aslında zemini sıralamadan ziyade seçim söz konusu olan bir yapıt diyelim. Şimdi bakın bu yapı içerisinde bir sayıyı oluşturan rakamlar arasında belirli bir sıralama verilirse bu sıralama uygun sayılar yazılmak istenirse sayının rakamların birbirinden farklı olduğuna ve bu sıralamanın sadece tek bir şekilde olabileceğine dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın şimdi siz gene buradaki cümleyi içselleştirin ve birazdan yapacağım çözüme o içselleştirdiğiniz metni eşleştirin. Şimdi A küçük B küçük C şartı varmış burada. üç basamaklı sayı istiyor A, B, C. Şimdi nasıl bir çözüm üretiriz? Bilenlerimiz vardır içimizde. Bakın nasıl bir çözüm üretiriz hemen düşünelim. Şimdi A küçük B küçük C olacak.
Şimdi bana öyle bir sayı söyleyin ki bu şartı sağlasın. Mesela ne olabilir? İşte bu sayı dört yüz yetmiş sekiz olabilir değil mi? Yüzler basamağının onlardan küçük, onlar basamağının birlerden küçük. Mesela yüz kırk altı olabilir. Ya da yedi yüz seksen dokuz olabilir. Ya da ya da. Dikkat edin gençler, sıfırı seçebiliyor muyuz? Seçemiyoruz. Çünkü sıfırı seçsek bu yüzler basamağına gelecek ve oluşan sayı üç basamaklı olmayacak. Bakın her defasında, her defasında farklı üç rakam tespit ediyoruz. Gördünüz mü? Şimdi o zaman bana farklı üç rakam söyleyin. Mesela sekiz, iki, üç. Farklı üç tane rakam söyledin sen. Bak ben bunları iki yüz otuz sekiz diye dizerim. Yani farklı söylediğin üç rakam tek bir diziliş meydana getirdi. Ya da işte dokuz, bir, altı. Bak işte bu da yüz altmış dokuz gibi bir sayıya karşılık gelmektedir. E o zaman gençler burada işin zihnini öne çıkarırsak demek ki biz sıfırı seçemediğimiz için dokuz rakamdan üç tanesini seçerek her bir seçimin bir tane sayıya dönüştüğünü gördük ve o zaman toplam burada oluşabilecek bu şarta uygun üç basamaklı sayı sayısı dokuzun üçlüsü kadar olacağını çok rahat ne yapabiliriz gençler? Söyleyebiliriz. Şimdi geldim B şıkkına, bu A maddesiydi. Geldik B'ye mesela. Şimdi bu defa B A C. Yani seçtiğin üç rakam, bak buradakileri eşleştirelim mesela. B A C şeklinde üç basamaklı bir sayı yaratmamız gerekiyor. Şimdi B A C şeklinde üç basamaklı bir sayı yaratırken şimdi B ortanca sayı. Ortanca sayı yüzler basamağına gelecek. Mesela dört, yedi, sekizden oluşan yedi başa dört ortaya sekiz sona. Ya da yüz kırk altıda dört başa bir ortaya altı sona. Ortanca sayı yüzler basamağına, küçük sayı onlar basamağına, büyük sayı birler basamağına şeklinde. E o zaman ben bu durumda sıfır, bir, ikiyi seçtiğimi düşün. Ortanca sayı bir yüzler basamağına, küçük sayı onlar basamağına, büyük sayı şeklinde birler basamağına şeklinde düşünebiliriz. Bu durumda da sıfırın seçilebildiğini gördük. O zaman on tane rakam içerisinden üç tanesini seçince B şıkkını ne yaparız gençler? Yakalamış oluruz. Ve geldim son maddeye. Burada da istenen şart şu aslında: A, B, C, D. Şimdi biz A, B, C'yi oluştururken birinci öncülde, daha doğrusu birinci A maddesinde söyledik aslında. A, B, C'yi oluştururken ne yaptık gençler? dokuz rakamdan üç rakam seçtik. Sıfırı seçemiyorduk. Burada D için bir şartımız var mı? Hayır. Bakın D için bir şartımız olmadığından dolayı D yerine on rakamın herhangi biri gelir. Bu da cevabı dokuzun üçlüsü çarpı ne yapacaktır gençler? on yapacaktır deriz. Gençler umarım anlaşılmıştır. Umarım içselleştirebilmişsinizdir. Bir sonraki soruyla devam edelim. Bakın bir sonraki soruda C küçük B küçük A.
Diyor. Ama bu defa kullanacağımız rakamlar hemen şurada. Kullanacağımız rakamlar sıfırdan yediye kadar. C küçük B küçük A. Nasıl sayı istiyoruz biz? A, B, C. Yani en küçük sayı birler basamağında. O zaman sıfır gelebilir mi? Evet. Şimdi sıfırı seçebiliriz. Şimdi o zaman bakın az önceki durumda hızlandık. Az önceki durumda içselleştirip şimdiki koşula uygun hızlanmayı gerçekleştirebilirim. Yani şöyle düşünüyorum ben. Şu rengi bir değiştirsem. Heh. Şimdi şuna o zaman bu sekiz rakamdan üç tane rakam seçmiş olsam rastgele seçelim. Mesela yedi, iki, sıfır. Şimdi burada bakın en büyük sayı A olacak. En büyük sayı A olacak. Sonraki sayı B, ortanca sayı, en küçük sayı da C'ye gidecek. Yani yedi yüz yirmi sağlamış oldu. Seçtiğin üç rakamın sekiz rakamdan seçtiğin üç rakam sana bir tane diziliş meydana getirdi. Gençler C küçük B eşit A. Hmm. Yani mesela şöyle. Mesela buna uygun bir sayı söyleyelim. İşte yüz on değil mi? yüz on ya da iki yüz yirmi bir ya da altı yüz altmış sekiz değil altı yüz altmış dört. Şimdi seçtiğim büyük sayı, seçtiğim büyük sayı ilk iki basamağı yüzler ve onlar basamağı, küçük sayı da birler basamağını oluşturuyor. O zaman, o zaman şimdi bu zihin bana diyor ki arkadaş diyor o zaman sen sekiz rakamdan iki rakam seçmen yeterli diyor. Her seçtiğin iki rakam bir ile ikiyi seçtin, sana bu şekilde bir tane sayı olarak döndü. Her seçtiğin, her seçtiğin iki rakam bakın bize bir tane sayı olarak ne yapıyor? Geri dönüyor gençler. Ki C maddesinde de aynı. Bakın C maddesinde de aynı. C maddesinde de şunu yapıyorum. C, B, A. Hmm, A büyük. Tamam, ben üç tane rakam seçmem lazım değil mi? Ama bakın C B'ye eşit. O zaman şöyle düşün. Bu şarta uygun bir sayı yazayım ben. A en büyük. O zaman yüzler basamağı dört yüz olsun. yirmi iki olsun mesela. Değil mi? B ve C birbirine eşit. Ya da sekiz yüz elli beş olsun. Ya da dokuz yüz olsun. dokuz yüz olmaz da sekiz yüz de olmaz. Pardon ya. Evet. Neyse işte anladınız. yedi yüz elli beş olsun. yedi yüz elli beş olsun. altı yüz olsun mesela gibi. Gençler her defasında ne yapıyorsunuz? Bakın her defasında aslında iki rakam seçiyorsunuz gene. Her defasında iki rakam seçip seçtiğiniz iki rakamın büyüğünü yüzler basamağına, küçük olanı onlar ve birler basamağına yazıyorsunuz. Bu kadar basit. Umarım anlaşılmıştır. otuz beşinci soruyu çözmeyeceğim. Bak burada bu şarta uygun durumları içselleştirelim. Hatta çözeriz. Niye çözmeyelim? Pardon. Bu şartın sağlandığı alt durumları bulmam lazım. Bu şartın sağlandığı alt durumlar ne diyor bize mesela? İşte A küçük B küçük C olabilir. üç basamaklı. A eşit B küçük C olabilir. A küçük B eşit C olabilir. A eşit B eşit C olabilir. Yani toplam dört farklı alt durumda inceleyeceğim ben. Peki burası? Bak dikkat et. A gene en küçük olduğu için rakam sıfırı seçemiyorum yine. Bakın burası değerli. Sıfırı gene seçemiyorum. O zaman şöyle diyelim mi? dokuzun üçlüsü. Bakın dokuzun üçlüsü. dokuz rakamdan üçü zaten otomatik olarak bu sırayı verecek. Yandakinde ne demiştik? dokuzun ikilisi. dokuz rakamdan iki rakam seçmemiz yeterli çünkü A B'ye eşit zaten. Büyük olan A ve B olacak. Şey küçük olan A ve B olacak. Büyük olan C olacak. Bakın burası da dokuzun ikilisi. Ve son ve son. Bakın burada A eşit B eşit C. Bu şarta uygun bir sayı söyle bana, yüz on bir ya da iki yüz yirmi iki ya da üç yüz otuz üç. E ne yapıyor gençler bu da? Bu da dokuzun birlisi yapıyor. İşte buranın toplamı bize ne yapacak? Doğru sonucu verecek. Buranın toplarsın herhalde diye düşünüyorum. dokuzun üçlüsü seksen dört, dokuzun ikilisi otuz altı otuz altı, dokuzun birlisi dokuz. Topladığımda yüz altmış beş yapıyor herhalde. Şimdi otuz altıncı sorumuzla baş başayız gençler. A küçük B diyor. Burada bir şart vermiş. Daha sonra burada bir şart veriyor. Daha sonra D E'den E'de F'den küçük olduğunu gösteren başka bir şart veriyor. Yani A ve B'nin konumu D, E, F konumundan bağımsız. A ile B kendi içerisinde, D, E, F kendi içerisinde farklılaşacak. Bakın B, A, D, E, F şeklinde beş basamaklı bir sayı. Bakın burada sıfırı kullanıp kullanmadığımız çok önemli. Tamam mı? Şimdi B, A, D, E, F beş basamaklı sayısında ben şu iki durum için seçeceğim öyle bir sayı ki mesela kırk diyelim. Yani B'nin A'dan büyük olması yeterli. B'nin A'dan büyük olması yeterli. Senin zaten seçebileceğin on tane rakam var. Sıfırı kullanabiliyorsun çünkü sıfır gelirse A'ya gidecek. Küçük olan A. E o zaman ne oldu gençler burası? Bak on rakamdan iki tanesini seçtim. Çarpı. E D, E, F için kendi içimde bağımsız. Rastgele üç tane rakam seçmemiz yeterli. Mesela yüz kırk altı. Rakamları farklı diyor mu? Hayır. E bu da gençler on rakamdan üç tanesi. Bakın işte istenen sonuç bu. Çok basit değil mi? Geldik bakın bir sonrakine. Şimdi bir sonrakinde de A küçük, B küçük, C küçük, D olmak üzere diyor. üç binden büyük kaç farklı A B C'de dört basamaklı sayısı yazılabilir diyor. üç binden büyük. Yani o zaman A B C'de A, B, C, D. Yani üç binden büyük dediği için bir defa A'nın yanına gelebilecek sayı, A'nın yerine gelebilecek sayı üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olmalı değil mi? üçten büyük. E o zaman gençler demek ki bizde böyle bir sıralama varsa, böyle bir sıralama varsa burada kullanabileceğimiz en küçüğü A, burada kullanabileceğimiz sayılar kaç tane? yedi tane. E işte o da yedi tane sayıdan dört tanesini seçince e, otomatik olarak zaten en küçüğü buna gelecek. dört olsun, sonra altı olsun, sonra yedi olsun, sonra dokuz olsun mesela. Her seçtiğin dörtlü sana yeni bir sayı yakalattıracak. Var mı itiraz? Bakın A küçük B bu şartta dört basamaklı tek sayı yazılabilir diyor. Şimdi tek sayı istiyor bizden. Hemen şöyle düşünelim. Bakın A, B, C, D. Şimdi bu bir olabilirdi. Bu bir olsaydı en küçüğü şey en büyüğü D zaten. Öyle değil mi? En büyüğü D. Bu bir olsaydı olmazdı. Bu üç olsaydı olmazdı. Bu beş olsaydı. Şimdi burası sıfır. Burası sıfır. Bak bu beş olsaydı. D beş olsaydı. O zaman seçeceğim bu üç sayıyı seçeceğim bu üç sayıyı kaç sayı arasından isteyecektim? Küçük ya. Bakın sıfırı kullanabiliyor muyum? Hayır. Neden? A çünkü bu noktada en küçük sayı. Sıfırı seçersem A'nın yerine sıfır gelecek ki bu da sayıyı dört basamaklı yapmayacak. Şimdi o zaman beşten küçük dört, dördün üçlüsü. Eğer burası yedi olsaydı o zaman altının üçlüsü. Eğer burası dokuz olsaydı sekizin üçlüsü. Var mı problem? E gençler bu da bakın dördün üçlüsü dört, altının üçlüsü sekizin üçlüsü. altının üçlüsü kaç yapıyor? altı, beş, dört, yirmi yapar. sekizin üçlüsü elli altı yapar. elli altı, altmış, bu da cevabı seksen yapar deriz. Gençler bu iki şıkta bir kayma olmuş vallahi. Yani şurası seksen olacak. Bir sonraki baskıda hemen o iki kontrolde de kaçmış. Bu seksen şeklinde ifade. Umarım zihin anlaşılmıştır. Onu düzeltiriz zaten. Ya en azından buraya gelip benden dinlediniz. Hani kızmayın. Şimdi geldim otuz dokuzuncu soruya. Bak burada da aynı. A büyük, B büyük, C büyük, D olmak üzere kaç farklı A, B, C, D şeklinde dört basamaklı çift sayı. Çift sayı istiyor. Sayımız ne? A, B, C, D. A, B, C, D. Şimdi en küçüğü D. O zaman hemen bak ben buraya sıfır verebilirim. Buraya iki verebilirim. Buraya dört veririm. altı veririm. sekiz veririm. sıfır verirsek geriye dokuz tane kalıyor. Bakın burası ne oldu? dokuzun üçlüsü oldu. Öyle değil mi? dokuzun üçlüsü. Çünkü dokuz tane rakamdan seçeceğimiz üç rakam burada tek tip sayı oluşturacak. Daha sonra yedinin üçlüsü. Daha sonra beşin üçlüsü ve daha sonra üçün üçlüsü şeklinde toplam dört farklı durum. Hocam üçün üçlüsü ne? Gençler bizim kullanacağımız sayı dokuz, sekiz, yedi kaldı rakam olarak. E ben dokuzu buraya, sekizi buraya, yediyi buraya yazdım. Bir tane sayı gelmiş olacak. Bu şarta uygun sonu altı olan çift olacak ya, bir tane sayı yakalayacağız. E burada bakın dört, dördü kullandım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuzdan yani bu beş tane rakamdan üç tanesini seçiyorsun. Her seçtiğin üçlü sana bir tane sayı olarak geri dönüyor. Bu on, bu otuz beş, bu elli altı. Gençler işte buranın sonucunu dokuz, sekiz, yedi, evet seksen dört burası pardon, elli altı değil burası seksen dört. Bakın gençler burayı topladığımızda dedim ya şu iki şıkta bir karışıklık oldu diye. Bakın burayı topladığımızda otuz altı, seksen dört değil mi? kırk altı, seksen dört, yüz otuz yapar buranın doğru cevabı. Umarım sorunun zihnini anlamışsınızdır. Umarım size iyi gelmiştir. Şimdi bir sonraki soruyla devam ediyorum gençler. Bakın bir sonraki soru dediğimizde artan azalan fonksiyon. Aslında A küçük B küçük C şartını ilişkilendir. A küçük B küçük C şartını ilişkilendir burayla. Şimdi artan azalan fonksiyonda ne oluyor? Bakın alt tarafta bir artan fonksiyonun tanımı. Hemen. Azalan fonksiyonun tanımı. Bununla ilişkili tanım kümesinde ve değer kümesinde verilen ifadeler sonucunda her x'in artan durumunda görüntülerin de artıyor olması.
ile çok rahat bir şekilde ne yaparız? Sonucu bir önceki başlıktaki gibi yürütebiliriz. Bakın şu kısmım sana ait. Okuyup da içselleştirebilmen için. Şimdi geldik. Bakın çok basit hemen. Tanım kümesinde bir, iki, üç, dört var. Görüntüler bunların F bir, F iki, F üç ve F dört. Değil mi? birin görüntüsü F bir, ikinin görüntüsü F iki gibi. Kaç tane artan fonksiyon ya da azalan fonksiyon? Görüntü kümesi kimlerden oluşuyor? birden sekize kadar olan rakamlardan. Bakın birden sekize kadar olan rakamlardan. Artan istiyorsa, bakın artan istiyorsa şöyle bir yön çizeceğiz. Değil mi? Yani bu ne olabilir? F bir ikiye gittiyse F üç dörde gider, F bu beşe gider, bu sekize gidebilir. Ya da bu dörde gittiyse bu beşe, bu altıya, bu yediye gitti diyelim. Ya da ya da ya da. Bak her defasında ne yapıyorsun? Her defasında sen aslında sekiz tane eleman arasından dört tanesini seçiyorsun. Seçtiklerin zaten otomatik olarak sıralanıyor. E bu artan için böyleyse azalan için de aynı şey geçerli gençler. Yani azalanı tanımladığında bu defa şu siyahla belirttiğim yönler bu yönlü olacak. Yani seçtiğin şu dört sayı bu defa F bire sekiz, F ikiye beş, F üçe dört, F dörde iki şeklinde gidecek. E bu da aynı şekilde sekizin dörtlüsü. Yani bu da yetmiş farklı şekilde bir durum elde ettirecek. Gençler bu bölümün son sorusu. Umarım kombinasyon ve permütasyonda hangi noktalarda nasıl seçimler yapıldığı, nasıl sıralandığıyla ilişkili bir alt zemini oluşturduk. Konunun tabii ki tekrarlı permütasyon ve devamındaki özdeş nesnelerle ilişkili kısmında da burada kullandıklarımızı kullanıp buna yeni şeyler ekleyerek konuyu daha da arşa çıkaracağız. Kazanım testlerinde de bu konuyu içselleştirip daha sonra evdeki kitaplardan bu konuyu teker teker çözmenizi öneriyorum. Gençler şimdi geldik kırk birinci sorumuza. Şimdi kırk birinci sorumuzun aslında şıklarında bir ufak bir düzeltme yapacağım. Burada soruyu şu zihinde tekrar içselleştirmenizi isteyeceğim. Dikkat edin. Bakın A kümesi, B kümesi veriliyor. Soru tek kalıplı aslında. Bu üç şartı sağlayan bir tane fonksiyon. Yani A, B, C maddesinden ziyade. Bakın bu şekilde bir zihne bürünün soruda. Durdurup tekrar bir çözün. Ondan sonra bir daha beni bir dinleyin bu soru özelinde. Tabii daha önceki ifadelerde söyledik. Bakın F bir küçük, F üç küçük, F beş. Yani ne dedik biz? Hem A küçük, B küçük, C şartını sağlayan koşullarda hem de artan azalan fonksiyon durumlarında bu şartı sağlayacak benim görüntü kümemde, yani daha doğrusu değer kümemde sekiz eleman. Bakın bu sekiz elemandan üç tanesini seçtiğimde, sekiz elemandan üç tanesini seçtiğimde bunların en küçüğü birin, ortancası üçün, en büyüğü beşin görüntüsü olacak şekilde belirleniyor. Şimdi öncelikle bu bir. Şimdi gelelim bir sonrakine. Bakın F ikinin görüntüsü dört olmayacak. Şimdi F ikinin görüntüsü dört değilse, F ikinin görüntüsü için dört değilse o zaman F ikiye gelebilecek Toplam yedi tane görüntümüz var. F dördün görüntüsü üç değilse o zaman F dört için gelebilecek toplam görüntü sayısı da kaç gene gençler? yedi olur deriz. E gençler o zaman bu da bakın bize sekizin üçlüsü yani elli altı çarpı kırk dokuzun karesi gibi ne yapacaktır? Bir sonuca götürecektir. Yani burada skorun çok bir anlamı yok. Burada önemli olan soruya olan karşı zihnimizin hangi pozisyonda olduğu. Gençler kırk birinci soruda bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Bakın hep söylediğim bir şey var. Öğrenme odaklı olun. İçselleştirin, öğrenme odaklı olun. İçselleştirin, öğrenme odaklı olun. Hata yapmaktan korkmayın, yanlış yapmaktan korkmayın. Üstüne gidin. Bunları düzelttiğiniz anda zaten mevcut mekanizmanız en iyi koşula gelecek. Kendi versiyonunuzun en iyisini yaratacaksınız. Bir sonraki videoda görüşürüz gençler. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.